Selam kıymetli dostlar. Bugünkü dersimizde üst açılabilen menülerin bir tanıtımını yapacağız size. Yani şu alandaki menülerin hemen arka plan kilidine görselini açıyoruz. Görsellerle pek işimiz olmayacak ama yine de bakın üst bölümleri hemen başlayalım. Belki birkaç örnek gösterebilirim size. O açıdan bulunmasında fayda vardır. Kontrol sıfırla görselime biraz daha yaklaşıyorum. İlk önce sol bölümde dosya bölümü var. Dosya bölümüne bastığımız zaman yeni bölümünden hemen bahsedeyim kısaca ve geçeceğim. Yeniye bastığınız zaman burada hazır ayarlar var ya da işte burada kayıtlı ayarlar var. İşte fotoğraf için ayrı, baskı için ayrı hazır ayarlarımız var. Bunlardan seçebiliyorsunuz. E, film ya da işte web için e, seçenekler var. Biz en son kayıtlı olanlardan bir tanesini seçip burada e, çözünürlüğünü yazıp e, piksel cinsinden ya da başka cinsinden de buradan seçebilirsiniz. Seçiyoruz. Çözünürlüğünü yazıyoruz. İşte renk modunu yazıyoruz. R G B mi, C M Y K mı? Baskıya gidecekse C M Y K. Normal e, çalışacaksak web için e, R G B renkleri tercih edebiliriz. Genelde de R G B renkler son dönemde tutuluyor. Bakın onun haricinde bit derinliği, işte özel mi, arkası şeffaf mı, e, saydam isterseniz saydam olarak dizayn edebilirsiniz. Özel seçeneğinde şurada gördüğünüz renk olarak çıkıyor. Mesela beyaz olarak çıkıyor. Oluştur dediğinizde yeni bir sayfa oluşturuyor. Bakın bu şekilde yeni bir sayfa oluşuyor. Ya da dosya bölümünden aç dediğiniz zaman ben buradan seçtim. Buradan bir fotoğraf seçip içe aktarabiliyorum. Bu şekilde aktarım yapabiliyorsunuz. Ee, bunun haricinde e, bakın e, Bridge'de açabiliyorsunuz. Bridge programı aktif oluyor. Onun üzerinden e, fotoğraflara göz atıp istediğiniz fotoğrafları Photoshop'un içine aktarabiliyorsunuz. Farklı aç seçeneği var. Farklı aç seçeneğinde de e, kısa yolda bu şekilde Alt, Shift, Ctrl ve O tuşunu aynı anda basıyorsunuz ve farklı aç çıkıyor. E, akıllı nesne olarak aç seçeneğimiz var. Son kullananlara aç, son kullananları hafızaya alıyor. Bunların içerisinde e, bilgisayarınızda aynı yerdeyse eğer e, silmediyseniz açabiliyor. E, burada kapat seçeneği var. E, tümünü kapat seçeneği var. Kaydet ve farklı kaydet var. Mesela Photoshop programında fotoğrafla oynadığınız, çalışmalarınızı yaptınız, kaydetmek istiyorsunuz. İsterseniz kaydedebiliyorsunuz. Aynı formatta ya da farklı kaydet seçeneğiyle formatını değiştirebiliyorsunuz. Mesela ben farklı kaydede bastığım zaman burada format seçenekleri çıkıyor ve buradan istediğim formatta bunu kaydedebiliyorum. Photoshop'un kendi formatı P S D'dir. Genelde JPEG ve P N G kaydederiz. Bazen katmanların da olmasını istersek TIFF kaydederiz. Bazı özel durumlarda da farklı e, formatlarda bunları kaydedebiliyoruz. Hareketli bir görüntü istersek GIF kaydetmemize yarıyor farklı kaydet seçeneği de. Bunun haricinde bakın buradan dışa aktarma yapabiliyoruz. Bir çalışmamızı dışarı aktarmamız gerekebilir. Belki web için kaydetmemiz gerekebilir. Bir görüntü olabilir bu. Video görüntüsü oluşturla kaydedebiliriz. Burada farklı ayarlarımız var yine. Farklı dışa aktarma seçeneklerimiz var. Projemize göre bunu seçebiliyoruz ve farklı olarak kaydedebiliyoruz. Bu dışa aktar seçeneğiyle beraber.
E, oluştur var, paylaş var. Burada paylaşım yapabiliyor. Adobe Stock'ta stok araması yapabiliyorsunuz fotoğraflar arasında. Burada otomatik çiftleştirme e, komutları var mesela. Bunda ne yapıyorsunuz? Bir action hazırladınız. Bunu, e, bu action'ı bütün fotoğraflara uygulamak istiyorsunuz mesela. Toplu olarak uygulamak istiyorsunuz. Toplu işi kullanabilirsiniz. Seçilen fotoğraflar otomatik olarak toplu işlemler yapabiliyorsunuz bu şekilde. E, komut dosyaları var. Burada bakın görüyorsunuz. İç aktarmalar var. Video karelerinden katmanlara dönüştürmeler var. E, burada yazdırma seçenekleri ayrıca var. Dosya bölümü bu kadar. Düzenle bölümünde de bakın herhangi bir mesela seçtiğiniz yerde e, dolgu seçeneğiyle bile yok edebiliyorsunuz. Örneğin hemen çok kısa olarak değineceğim. Çünkü ayrıntılara girmeyeceğim bunların. Ayrıntıları zaten derste işliyoruz. Ekstra derste gerekirse çekebiliriz. Mesela düzenleye geldim. Dolgu dedim. İçeriye uygun dedim ve burada yok etme işlemi yapacak. Tamam dedim. Bunun gibi işlemler yapıyor. Yani artık yani tam olarak başarılı olmadı. Ama e, böyle birkaç defa daha yaparsanız yine başarılı olacaktır. Kontrol D, Kontrol Z ile işlemlerimi geri aldım. Şimdi dolgu var, kontür var, e, kukla çarpıt seçeneği var, perspektif çarpıtma var. Bazen dönem dönem kullanıyoruz, seçiyoruz e, görselimizi, e, onun formunu değiştirebiliyoruz bu seçenekle beraber. Dönüştürme var. Bakın döndürme, e, doksan derece yatay çevirme, sağ yüz seksen derece çevirme gibi seçenekler var. Bunlar da fotoğrafı seçilen bölgeleri bu şekilde uygulayabiliyorsunuz. Gökyüzü değişimi var. Bu yeni gelen bir özelliktir. Gökyüzünde mesela gökyüzü de çok düz olduğunu düşünüyorsanız farklı gökyüzü şekilleri yapabiliyorsunuz. Gökyüzü değişiminde otomatik olarak belirliyor alanı Photoshop ve siz hani seçim yapmasanız dahi o bölümü otomatik olarak seçiyor ve o alanı istediğiniz gökyüzüyle beraber değiştiriyor. Fırça hazır ayarlarını tanımla diye bir seçenek var. Ee, seçtiğiniz e, şekli fırçaya dönüştürüyor. Onu da daha sonra projelerinizde kullanabiliyorsunuz. Bir desen tanımlama var, e, temizleme var. E, panoyu geçmiş ya da tümü e, video ön belleğini falan temizliyor burada. E, hazır ayarlar var burada. E, buradan ayrıca dışa aktarma seçenekleri falan çıkıyor. Renk ayarları var, profil atamaları var, menüler var, araç çubuğu var, düzenleri, tercihlerimiz var işte. Çalışma, dosya işlemi, dışa aktar gibi birçok e, alt birimde burada çıkıyor. Kamera raw çıkıyor. Görüntü bölümü var. Burada e, bakın e, R G B mi, C M Y K mı, işte bit derinliklerini ayarlayabiliyorsunuz. Ayarlamalarda bu genel e, kullandığımız ayarlar sekmesinde olan şeyler. Parlaklık, kontrast, düzeyler, eğriler. Bunları açtığınız zaman ekstra bir katman olarak size gelmiyor. Yani direkt fotoğrafın üzerinde bu ayarlamaları yapıyorsunuz. Bazen katmanlardan yorulduysanız, ekstra e, bir düzenleme yapmayacaksanız eğer Ton doygunluğu açıp ton doygunluk ayarı yapabilirsiniz. Mesela ben bunu açtığım zaman burada ekstradan bir katman gözükmeyecek. Mesela canlılığı açıyorum. Bakın canlılık ayarı yapıyorum fotoğrafa. Tamamı tıklıyorum. Burada ekstradan bir katman gelmiyor. Ama fakat buradan bir canlılık açsaydım, e, bakın e, o zaman katmanlar bölümünde bu canlılık bölümü çıkacaktı ortaya. E, bu şekilde oluyor. E, buradan yaptığınız seçeneklerde e, ekstradan e, bir katman olarak atmıyor oraya. Ayarlamaları buradan birçok ayarlama, posterleştirme var, ters çevirme var, e, seçmeli renk var. Degrade eşleşme var, H D R tonlama var. Bunları bu şekilde yapabiliyorsunuz. Otomatik tonlamalar, otomatik kontrastlar yapabiliyorsunuz. Görüntü boyutunu buradan ayarlayabiliyorsunuz. Tuval boyutunu ayarlayabiliyorsunuz. Görebiliyorsunuz daha doğrusu. Ve buradan görüyorum. Buradan istersen bunları değiştirebilirim. İstediğim cinste de değiştirebilirim. Santimetreyi piksel de yapabilirim, inç de yapabilirim. İstediğim görüntü boyutunu düzenleyebiliyorum buradan e, dilersem. E, onun haricinde e, kırpma, görüntü döndürme var, çoğaltma seçeneği var, işte görüntü uygulama, hesaplamalar, değişkenler var. Analizler var burada. Cetvel aracı, sayma aracı gibi bunların veri analizlerini gösteriyor. Katmanlar var. Katmanlar Photoshop'un olmazsa olmaz özelliklerindendir. Çalışmalarımızı genelde katman katman çalışıyoruz. Daha sonradan P S D olarak değişim yapmamız gerekirse P S D olarak kaydediyoruz. P S D olarak kaydettiğimizde katman katman kaydolmuş oluyor. İstediğimiz değişikliği yapabiliyoruz. En son projemizi bir çıktısını alacaksak da e, TIFF formatında, işte JPEG formatında ya da P N G formatında en son çalışmamızın çıktısını alabiliyoruz. Katman katman çalışmanın artıları daha sonradan değişiklik yapabilmemiz oluyor. Buradan katmanlarla alakalı birçok seçenek çıkıyor. Katmanın adını değiştirme, katman stilleri gibi, işte katman içeriğiyle alakalı, katman maskeleriyle alakalı seçenekler var. Katmanı gruplama gibi bir seçenekler var. Birçok katmanla alakalı seçenek çıkıyor. Bakın yeni katman oluşturuluyor falan, katmanları kesme falan, birçok alternatif seçenek çıkıyor. Metin seçeneğinde de fontlarla, yazı karakterleriyle alakalı düzenlemeler yapacağınız bir seçenektir. Yazı katmanı yazı yazdığınız zaman burada çıkan panellerden karakter, paragraf paneli, gifler gibi birçok ayarlar yapabiliyorsunuz. üç boyuta yükseltebiliyorsunuz çalışmalarınızı falan gibi. Seç bölümü var. Seçimin tümünü seç ya da işte ters çevir e, gibi seçenekler buradan çıkıyor. Renk aralığı e, yöntemini kullanıyoruz bazen dekupe etme işlemlerinde. Arka plan düz olduğu zaman bundan e, bu şekilde seçebiliyoruz. Gökyüzünü seçim e, olarak yapabiliyoruz. Özne seçimi yapabiliyoruz. Buradan müdahale edebiliyoruz. Birkaç yerden müdahale ediyoruz. Bu panelle de isterseniz müdahalenizi yapabiliyorsunuz. Bu da seçimle alakalı bize seçenekler sunuyor. Filtre bölümü var. Filtre bölümünde de e, bakın birçok filtre şeyi çıkıyor. Bazı filtreler e, aktif hale getirdiğiniz zaman, e, Photoshop'u güncellediğiniz zaman çıkıyor. Neural filtre gibi. Bununla alakalı ders de çekmiştim yine. E, Geniş açılar var, işte kamera raw filtreleri, mercek düzeltme, bazen mercek hatalarını buradan düzeltebiliyorsunuz buna gelip. Sıvılaştır seçeneğiyle beraber e, fotoğraflarınızı e, çekip büzüştürebiliyorsunuz, toplayabiliyorsunuz, e, fotoğrafa diyerek hükmedebiliyorsunuz. Ufuk noktası, üç B gibi ayarlar var. Bulanıklaştırma galerileri var. Burada birçok bulanıklaştırma var. Dönem dönem bunları kullanabiliyoruz. Hepsini kullanabiliyoruz yeri geldiği zaman. Akıllı bulanıklaştırma, kaş bulanıklaştırma gibi birçok farklı bulanıklaştırma seçenekleri var. Bulanıklaştırma galerisinde e, yine böyle bir seçeneklerimiz var. Keskinleştirme, farklı ışık efektleri falan var burada, alev efektleri. Pikselleştirme, stilize etme gibi seçenekler var. Bakın her bir bölümde farklı birçok e, efekt ve seçenek var. Bu filtre bölümleri dönem dönem kullanıyoruz ve gerçekten de çalışmalarımızda olmazsa olmazı efektlerden bir tanesi. Burada ekstradan yükleyebiliyorsunuz filtreler. Mesela bende Portraiture üç diye bir seçenek var. Bunu dönem dönem kullanıyorum. Siz de birçok filtre ekleyebilirsiniz. İhtiyacınıza göre buraya ekstradan filtre bölümüne eklenecektir, ilave olacaktır. üç boyutlu seçenekler var. Photoshop tam olarak üç boyut programı olmasa da bazen üç boyutlu çalışmalar Photoshop'ta da yapıyoruz. Burada seçenekler var ayrıntılı olarak. Görünüm bölümü var ve burada bakın yakınlaştırma, uzaklaştırma, piksel boyut oranları gibi birçok seçenek çıkıyor bizde. Baskı boyutu, yatay çevirme, birçok seçenek çıkıyor. Kılavuz mizanpajları var. Kılavuzları temizleme, dilimleri kilitleme, dilimleri temizleme gibi seçenekler çıkıyor. Bazen dilimliyoruz fotoğrafı görsel olarak, onları kilitlemeye ya da seçtiğimiz kılavuzları temizlemeye gibi seçenekler var burada. Kolay ve pratik yöntemlerdir. Bir daha tek tek kılavuzları temizlemek için uğraşmıyoruz. Pencere bölümü var. Burada da bakın pencere şu herhangi bir şey açtığımız zaman bu sol bölümde çıkıyor. Mesela fırçaları ben aktif ettim. Fırça ayarları çıkıyor buradan. Fırçalarla beraber fırça ayarları birlikte çıkıyor. Bakın bunlar e, bir panel olarak açılıyor. Pencere bölümüne geliyorum. Fırçayla fırça ayarları birlikte çıkıyor. Bunun gibi mesela karakterler e, sekmesine tıklıyorum. Karakterle paragraf birlikte çıkıyor. Bunlar çünkü e, paralel çalışan ayarlar. Onun için bu iki panel aynı anda çıkıyor. Her ikisini de kullanabiliyoruz dönem dönem. Bazı pencere seçenekleri birlikte çıkıyor. İşte şekiller var. Buradan farklı şekiller çıkıyor. Buradan aktif ediyorsunuz ya da kapatabiliyorsunuz. Ya da buradan da mesela sağ tıklayıp bu bölümleri kapatabilirsiniz. Böyle bu şekilde kapatabilirsiniz. Daha sonra isteğinize göre pencere bölümünden bunları yeniden aktif edebilirsiniz. Araçlar var, seçenekler var. İstediğinizi buradan aktif edip buradan da düzenleyebiliyorsunuz. Yani bir önceki dersimizde bunu göstermiştim.
Mesela ben ayarları buraya alacağım. Buraya alabiliyorum. Bu şekilde. Özellikleri kapatmak istiyorum. Kapatıyorum. Ekliyorum ya da çıkarıyorum burada. Ya da burada düzenlemeler yapabiliyorum. Tamamen kişisel tercihtir. Mesela kanallar var. Kanallar buraya geldi mesela. Ben bunu buraya alabilirim. Bakın şu şekilde bir getirip bu tarafa alabilirim. Buradan işlemlerimi yapabilirim. Katmanları tutup bu ayarların yanına yerleştirebilirim. Ayırabilirim bunu, yukarı kaldırabilirim. Daha sonra ayarları istersem onu yukarı kaldırabilirim. Bu şekilde düzenlemeler yapabilirim. Buraya gelip buraya gelip sağ tıklayıp kapat diyebilirim. Ee, bu şekilde seçenekleri düzenleyebiliyorsunuz. Bunun haricinde e, pencere bölümünde bu şekilde yardım bölümü var. Photoshop yardımı geliyor buraya bastığınız zaman. Eğitimlere girebiliyorsunuz, eğitim alabiliyorsunuz. E, bu hakkında dediğimiz bölümde Photoshop'un sürümleri size hakkında bilgiler veriyor. Ek, e, eklentiler hakkında bilgiler veriliyor. Kamera Raw işte bu eklentilerinizi gösteriyor. Kurulu eklentileri buradan görebiliyorsunuz. Mesela şunu acaba kurmuş muydum diye düşünürseniz buradan bakabilirsiniz bu şekilde. Photoshop'a kurulu ya da kurulu olmadığını buradan görebilirsiniz eklentilerinizi. Sistem bilgisini veriyor. İşte güncellemeleri buraya bastığınız zaman Photoshop güncelleme yapıyor. Varsa güncelleme, ekstra güncellemeler geliyor. Üst panellerin genel tanıtımı bu şekildeydi arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Ayrıntıya girmiyorum çünkü ayrıntıya girersek üç saat beş saat burada ders çekmek zorunda kalacağız. Zaten derslerde dönem dönem bu bölümleri kullanıyoruz. Ee, gerekli yerlere de ayrıca ders çekeceğiz zaten. Kanala abone olup desteklerseniz sevinirim. Aklınıza takılan sorular olursa açıklamalar kısmına lütfen yazın. Kendinize dikkat edin. Sağlıklı, güzel, mutlu günler dilerim. Bir dahaki derslerde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.